Selamlar arkadaşlar, ben Arda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 saatlik bir çalışma yaptım. Biliyorsunuz zaten bugün tekrar günümdü. 8 saatlik bir tekrar yaptım desem daha doğru olacak. Neyse, hemen size ne yaptığımı göstereyim. Şimdi bugün aslında ben diyordum ki polinomu ikinci dereceden denklemleri parabolü aradan çıkarırım diye düşünüyordum. Polinomu zor bitirdim. Hatta son kısım kaldı bile, bitiremedim. Şimdi arkadaşlar size ne yaptığımı anlatayım. Ben zaten konuları bitirdim. Trigonometriye kadar geldim ya. Mesela atıyorum şu soru. Ben bu soruları zaten önceden şuradan not almıştım. Atıyor hangi soru, şu soru mesela. Ben bunu not almıştım. Bunu oturdum mesela çözdüm. Böyle yapamadığım soruları veya hocanın yıldız attığı soruların hepsini ben zaten not almıştım. Buradan tekrardan çözmeye çalıştım. Bu sorular bu arada benim önceden çözemeyip şunlar mesela, bu boş soru. Önceden de çözememişim. Hocadan dinlemişim. Üstünden yaklaşık bir ay geçti. Şimdi tekrar denedim. Mesela bu soruyu tekrar çözemedim. O yüzden kırmızıya aldım. Yaptıklarımı da maviye aldım. Bak mesela şu soruyu çözdüm. Yaptıklarımı mavi işaretledim. Yapamadıklarımı kırmızı işaretledim. Mesela örnek 11. Nerede? Şu. Mesela orada yapamamışım zamanında. Ama şimdi yaptım. Mesela yaptıklarıma artı koydum. Yapamadıklarıma da şöyle eksi koydum. Çünkü bu sorulara daha 3-4 defa daha döneceğim için şöyle söyleyeyim. 3-4 defa daha döneceğim için bu sorulara şey yapmadım. İşlemlerini kitapta bırakmadım. Zaten tabletten çözdüm. Kitapta boş duracak. Mesela örnek 16. Örnek 16 yine yapamamışım. Yine bu arada tekrardan dinledim yapamadığım soruları. Mesela şurada kırmızı görüyorsunuz. İşte böyle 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 yapamadığım soruları, yapabildiğim soruları böyle böyle yaptım. Mesela şu soruyu yapamadım. Şuradan göstereyim. Bu soruyu tekrar döndüm yaptım. Şunu yaptım. Artı gördüklerinizi yaptım işte. Şuradan da göstereyim şöyle. Bu soruyu yapmışım. Bu soruyu yapmışım. Bu soruyu yapmışım. Bu soruyu yapmışım. Yaptıklarımı da bu arada tekrar çözümünü izledim. Dedim hatırlatıcı olsun, güzel olur diye düşündüm. Bunları yapmışım. Sonra geldim. Bunların üçünü de yapmışım. Bu arada bunların hepsi benim nasıl diyeyim, konuşamıyorum Allah'ım. Beynim sulandı, yemin ederim en zorlandığım gün bugün olabilir. Bunların hepsi yapamadığım sorular değil. Hocanın yıldızladığı sorular da var. Mesela atıyorum şu soru. Ben zaten yapmışım gördüğünüz gibi. Ama hoca yıldızlamış. O yüzden tekrar yaptım gibi düşünün. Neyse işte bunları tekrar çözdüm. Şu soruyu tekrar yapamadım. Bu soruyu tekrar yapamamışım. Çok aklımdaydı şu soru ama yine yapamadım yani, olmadı, bir şekilde gelmedi. Mesela şu soruda bu sefer tri'yi buldum, denklemini çözemedim. <laughs> Ama Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncü de yapacağım seni. Bekle. Soruya çok takıldım. Acayip ya. Tri'ini yaptım. X üzeri n'i buldum. Denklemini yazamadım bu sefer. Şu soruyu yaptım, o kadar mutlu oldum ki. Yani arkadaşlar bu soruyu, şu soru hatta hemen şuradan göstereyim.
Bu soru hoca anlattığı zaman benim ekrana mal gibi baktım kaldım, dedim ne? Alaka olduğum bir soruydu. Ve bunu gerçekten sonrasında yapmak beni gerçekten mutlu etti. Bu soruyu yaptığım için çok mutluyum. Şöyle söyleyeyim size bu soruyu. 2021'de çıkan polinom sorusu vardı ya. O sorunun 3-4 kat daha zoru bir soru gibi düşünün. Öyle söyleyeyim. Mesela 3 soruyu da yapamamıştım. Zor, çok zor bir soruydu. Bunu da yaptım. O yüzden bir mutlu oldum yani. Ama şu soruya çok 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 mutlu oldum ya. Gerçekten çok iyiydi. <laughs> Evet. Buraya kadar zaten polinomun size şu kadarını söyleyeyim. Gördüğünüz sadece polinomun VDD tekrarı 3 saat sürdü. Bunu bitirdiğimde artık VDD tekrarını bitirdim. Çözecek sorum kalmadı gördüğünüz üzere. Beynim sulandı. Sadece 3 saat bu sürdü. Sonra şeye geçtim. Onları da göstermeme gerek yok herhalde ya. Neyse hadi göstereyim. MEB tekrarlarına geçtim. MEB kitabı okudum. Şuradan kimyayı mesela şöyle çevirdim bunu. Hop. Bunu böyle çevirdim. Allah. Allah hiç kesemeyeceğim. Şunu tam ayarlayayım. Heh, ayarladım. Tamamdır, ayarladım. Şöyle. Heh. İşte bunu okudum. MEB kitabı okuması yaptım yani. Bildiğiniz direkt okudum. Boş boş okudum. Hem zihnimi dinlendirdim hem de o sırada kimya tekrarı yapmış oldum. Sonrasında arkadaşlar işte bunları okudum. Böyle böyle böyle. Şeylerini çözmedim bu arada. Problemlerini falan çözmedim. Gerek duymadım. Okudum sadece. Aslında benim daha detaylı bir tekrar yapmayı düşünüyorum zaten bu fen dersleri için. Ama artık karar verdim ki her konu bittikten sonra o tekrar yapacağım. Çünkü böyle gerçekten çok birikiyor. Yani onu anlamış oldum. Ben diyordum hani polinomu falan ortadan çıkarım. Polinomu, parabolü, ikinci dereceden denklemleri 3 konuyu da bugün hallederim diye düşünüyordum. Yani resmen şaftım kaydı yani, öyle söyleyeyim. Polinomu zor bitirdim, bitiremedim hatta. 3, 4, 5'in orijinal soruları kaldı bile. O kadarını söyleyeyim size. Allah. Hı. Neredeyim? Sonra geometriden şey yaptım işte. Bir 15-20 dakikalık bir kısmı tekrar ettim. Bunu da çevireyim ya artık. Tekrar daha göstermeme gerek yok. Hı. Açıortayın işte ilk kısmını çözdüm. 25 dakika, 30 dakikalık bir derste. Şöyle. Geometriden bir tekrar yapayım dedim. Ondan sonra da işte tekrar geliyorum. Geldik ikinci kısma. 3, 4, 5'teki yapamadığım sorulara baktım bir de. Allah'ım eziyet gibiydi. Çöz çöz bitmedi ya. Yemin ederim ne kadar çok şeyim varmış. Bu arada bunda da aynı yapamadığım soru dediğim hem yapamadığım sorular hem de yapıp da mesela şunun gibi yapmışım ama tekrardan izle dediğim soruları tekrar çözdüm. İlla yapamadım değil. Açıp bulabilirsem AYT materyalini. Hı.
Şeyde de tekrar işte bomba sorular klasörüm vardı. Onu aldım bazı soruları. Hepsini alamadım bu arada. Yani şeyim yetmedi. Bunların hepsini çözemediğim oradaki kırmızı gördüğünüz hepsini bu soru şeye alacağım. Klasöre alacağım. Merak etmeyin. Neyse. Sonra geldim arkadaşlar. Geldim, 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 geldim. Buradan başlayarak. Test 3 soru 3. Test 3 soru 3. Şu soru. Burada görüyorsunuz. Yaptım, artıyı aldım. Test 3 soru 16. Yaptım, artıyı aldım. Görüyorsunuz. Abi <laughs> burada da aynı mallığı yapmışım. Döndüm. Aynı mallığı burada da yaptım. Yaptığım hatayı size söyleyeyim mi arkadaşlar? Hepsini buldum. Şimdi benden P2 istiyor ya. Ben P2'yi Px gibi düşündüm. Ama halbuki bana verdiği Px değil, Px eksi 1. Yani P2'yi bulmak için x yerine 2 değil benim 3 yazmam gerekiyor. O yüzden yine yanlış yaptım. Yine aynı mallığı yaptım. Yani gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. O soruyu yanlış yaptım işte. Anlayın. O yüzden o soruya yine tekrar döneceğim. Kırmızıya aldım. Yanlış yaptıklarımıza kırmızıya aldım bu arada. Başka bakıyorum. 11'i yapmışım. Hemen göstereyim size. 11 şurada. 4'ü yapmışım. 4. Burada. Abu geldik test 6'ya. Burası benim var ya. Nasıl diyeyim? Çıkmaz noktam. Vallahi çıkmaz sokağım ha. Çıkmaz sokağım. Yemin ederim bu test 6, klasik soruların test 6'sı yemin ederim iğrenç bir şey ya. Neyse. Şu soru Allah belasını versin. Yine unuttum. Yine yapamadım. Gördüğünüz üzere. Düşündüm yine çıkmadı abi. Ben yok yani. Bunun bu an <clears throat> abi kafayı yiyeceğim. Konuşmayı unutmuşum. Vallahi beynim sulanmış arkadaşlar, çok özür dilerim. Ama yani yapacak bir şeyim yok. Şu an bir an önce çekip şey yapmak istiyorum. Atmak istiyorum. Hiç editle falan da uğraşamayacağım vallahi, kusura bakmayın. Bu soruyu yine yapamamıştım. Video çözümünü izlediğim sorular bunlar bu arada arkadaşlar. Yani şey değil. Bu soruyu bir ay önce çözmeye çalıştım. Video çözümünü izledim. Tamam dedim, ben bu soruyu anladım dedim. Geri döndüm sorular bunlar. Ve demek ki anlamamışım. Yine video çözümünü izledim. İnşallah bir dahaki yapışımda yaparım. Bu soru da aynı. Yapamadım. Bunu da yapamadım. Bunu da yapamadım. Maşallah yağıyor yağmur gibi. Bu soruyu hatırladım. Arkadaşlar çok boktan bir soruydu. O yüzden hiç bakmadım bile bu soruya. Yani hiç şeyden şuradan çözmeye bile uğraşmadım. Bakın soruyu hiç işaretlemedim bile yani. Nasıl bir soru olduğunu hatırlıyordum bunun. Geçtim direkt. Direkt geçtim. Hiç umurumda olmadı açıkçası. Bu soruyu zaten şeyde çözmüştüm. VD'de de çözmüştüm. Tekrar şey yapmaya gerek duymadım ki zaten de çözmüştüm. Çözebildiğim soruydu. Neyse işte şunlar yine saçma sapan sorular. Geçtim burayı. Bu soruyu yaptım.
Nerede? ÖSYM tadında 2. Yok. Ana yapamamışım. Şşt, abo. Olaya bak. <laughs> Bu soruyu normalde yapmışım. Şşt, önceden şu anda yapamamışım. Şaka gibi. Önceden yaptığım soruyu yapamamışım. What the fuck? <laughs> Ne oluyor lan? Aa, ben bunu yapamadığımı bilmiyordum. Şoktayım şu anda. Neyse 9. soru yapmışım. Şükür yani. 2'ye yapmışım. 5'i, aa bak bu sefer de burada yapamadığımı yapmışım. Şimdi hakkımı da yemeyeyim. Bunu da yapmışım yani. Önceden yapamadığım soruyu da yapmışım. Bu soruyu zaten evet yapamasaydım gerçekten kendime kızardım. Çünkü bunu gördüğümde aa dedim, gerizekalı dedim. Sen bunun böyle olduğunu nasıl unuttun dedim. Hatta buraya tükenmez not aldım. Bu soruyu yapamasaydım gerçekten kendime kızardım yani. Allah'tan yapmışım. Bu soruyu da yapmışım. Tekrar uğraştım yani. Bakıyorum bu soruyu. Kaç bu? 9. 9'u yanlış yaptığım soruyu yapmışım. Yaşasın. Yine aynı mantıktan, işlem hatasından yanlış yaptığım soruyu yapmışım. Güzel. Bakıyorum. 5. soru. Bu soru çok farklı bir soruydu. Güzeldi. Yaptım diye hatırlıyorum. Ha, yapmışım. Yaşasın. İşte bu. Şunu yapmışım. Göstereyim tekrar. Çok boş bir video oldu bu ya. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani, tekrar ettim. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hiç böyle demeyin. Yani yaptığım sorulara niye geri dönüyorum falan demeyin. Önemli olan bu zaten. Ben şu soruya geri dönsem, yaptığım bir tane soru bulayım. Heh. Mesela şu soru. Ben bu soruya geri dönsem ne olacak? Önemli olan benim yapamadıklarım. Anladınız mı? Benim önemli olan yapamadığım sorular. Ben bu soruları doğru yaparak, yanlışlarımı yaparak zaten bir şeyler kazanmam lazım. O yüzden ben bütün sorularıma geri döndüm. Döneceğim de. Bu arada bu sayfada geri dönmedim. Artık beynim sulanmıştı. Onu da söyleyeyim size. Bu sayfaya geri dönmedim. Bunları da işaretledim. Yine işte 3'ü, 3, 5, 8, 7. Bu soruları yine işaretledim. Bir dahaki tekrar şeyimde bunlardan başlayarak geçeceğim. Geri dönmedim yani, artık sabrımın sonuna doğru gelmiştim. Ama gerçekten beynim kazan oldu ya. 8 saatlik bir çalışma yapmışım. Bakın hepsi neredeyse tekrar. Bir tek geometri çalıştım, o da yarım saatlik. 7,5 saatlik bir çalışmada tekrar yapmışım. Çözemediğim sorulara uğraşmışım ki gerçekten bütün sorulara, mesela şu soruyu çözemedim ya atıyorum. Bir kere uğraşıp geçmedim. Döndüm bir daha denedim. Uğraştım, çalıştım, çabaladım. Yine olmadı gibi düşünün. Anladınız mı demek istediğimi?
Öyle yani. Önemli yani tekrar bir önemli bir nokta. Bunu size tavsiyem. Tekrarlarınızı aksatmayın. Hatta benim de kulağıma küpe olsun. Ben diyordum hani ünite ünite biter öyle şey yaparım diyordum. Yani kafamda kısımlara ayırmıştım. Birinci kısım, ikinci kısım işte diye. Ama artık bundan sonra özellikle fen derslerini konu bitti mi abi? Tekrar. Konu bitti tekrar. Konu bitti tekrar. Asla hiçbir şekilde biriktirmeyeceğim. Yemin ederim anam ağladı resmen okuyana kadar. Ki daha yaptığım yanlışların testini bile çözemedim. Sadece okumalarını bitirdim. Yanlış yaptığım testleri daha çözemedim bile. İşte dediğimi anladınız siz. Neyse artık benim de kafam kazan oldu. Daha fazla sizi de yormayayım. Kendimi de yormayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.